Portekiz'in Braga şehri. Şehir Portekiz'in güneybatısındadır. Portekiz ülkesinin en büyük ikinci şehridir. Aynı zamanda Portekiz'in dini başkentidir. Çünkü Portekiz ülkesindeki ilk katedral bu şehirde kurulmuştur. Biraz sonra katedrali de gezeceğiz. Koloni Brezilya'dan getirdikleri altınlarla kurulmuş ilk katedral. Şehir Portekiz'in Porto şehrine yaklaşık bir saat uzaklıkta. Portekiz tarihinin bilinen en eski şehridir. iki bin yıl önce Romalılar tarafından ilk olarak inşa edilmiştir ve tarihi kalıntılar ve güzel sokakları oldukça ilgi çekmektedir.
Burası Braga Katedrali. Diğer ismi S D Braga. Bu gotik yapı efsanelerle doludur ve giriş ücretli. Bazı bölümleri ise ücretsiz gezilebiliyor. Müslümanların ülke dışına çıkarılmasının ardından muhtemelen bir dönem Roma tapınağı olan ve daha sonra cami olan yapının yerine bin yetmiş bir yılında bu katedral inşa edilmiştir. Ancak katedral olmadan önceki dönemden günümüze ulaşanlar sadece ana kapı, Ortaçağ efsanesi Tilki Reynald'ın yontulmuş figürlerinin bulunduğu batı cephesidir. Evet, burası Portekiz ülkesinin ilk katedrali. bin seksen dokuz yılında faaliyete başlamıştır. Bakın bunlar da para atıldığında yanan mumlar. Elektronik yapılmış, ilk defa burada gördüm. Bunlar da on beş ve on altıncı yüzyıldan kalma heykeller. Katedralin en büyük özelliği koloni ülkesi Brezilya'dan getirilen altınlarla yapılmış olması.
Bilmiyorum.
Burası da katedral yapılmadan önceki yapıya ait. Evet, katedralin en özel yerlerinden biri. Yüzyıllardır buraya gömülen kutsal kişilere ait mezarlar.
Bunu bana gönder. Evet, resmini de, pili de elinde bana gönder.